Merhabalar bakın. Mal ya, ses çıkar. Arkadaşlar
Al. Gökçe.
Ha.
Toplasana kızım şu battaniye mattaniye şu havlu al şu kapının bakın da.
Ben çıkarım. Ya bıktım bunlardan. Bıktık ya, bıktık ya. Arkadaşlar şurada kalsın. Hemen geleceğim. Geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de burada yaşıyorum. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle bahçe ama bu yani bütün gibi yani bu tür da kullanıyoruz öyle işte. Arkadaşlar bir de şey diyeceğim ben ya. Ne çekeceğim, canım çok sıkılıyor. Arkadaşlar size şey göstereyim. Mutfağı göstereyim biraz. Salak. Şöyle. Bu olacak. Neyse. Masa. Oraya. Arkadaşlar bakın, bu benim ölen kardeşim öldü bir yaşında. Bu da benim küçüklük. Çok tatlıyım ya, küçüklük. Bu da benim arkadaşım, akrabam daha doğrusu. Onu çok seviyorum. Ben hepsini seviyorum. En çok onu seviyorum. En çok değil yani. İkisini de çok seviyorum. Su da var bir de. Onlar da başka yerde oturuyorlar. Biz buraya taşındık. Ay top.
Evet, size şey göstereceğim. Aşağı göstereceğim.
Götürdüm bunu.
Oraya koy. Koysana lan. Koy koy.
Mal yanmıyor zaten.
Tamam, orada kalsın.
Yanmıyor yanmıyor.
Tamam, orada kalsın.
Yanmıyor ki.
Ama sen niye buradasın? Tamam at bana ne?
Ben benim. Bayrak da oğlum.
Yapma.
Mal yanmıyor zaten. Yanıyor yanıyor. Sıcaklık kiralık yanıyor.
Salak.
Gel göstereyim. Gel evi yakalım. Yakayım.
Evimizi yakıyordu.
Bir şey yak. Lan yakıyorlar. Kartonu yakma.
Salak yapma dedemedi var ya döver ha. He. Mal bunlar, salak ya. Ara köpekli, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bunların hepsi mal. Bir tanesi değil. Bak arkadaşlar, bu annemin dolabı falan filan. Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Böyle göstereyim şöyle cam. Buradan çıkalım, bir de bu salonu göstereyim. Salon ışığı yanmadı. Neyse arkadaşlar. Evet. Burası benim odam değil. Ben salonda yatıyorum. Böyle. Burası amcamın, iki tane amcamın buna yatıyor. Biz evde 8 kişiyiz falan filan işte. Ben size evi gezdiriyorum öyle, burada pay tuvalet. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim ben size, böyle evi gösteriyorum falan. Kimse söylemeyin. Hadi bay bay. Geri geldim. Ya bak şuradaki çocuk var ya, o benim hiçbir şey aslında. Arkadaşı gösterecektim, neyse ya. Neyse arkadaşlar bekleyin, geleceğim. Aslında bunlar benim arkadaşım falan değil. Bu Yiğit Mal'ın bir tane ablası var. O benim arkadaşız yani. Neyse arkadaşlar, görünmüyor bu mal. Neyse hadi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.